Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Ee, hatırlıyorsunuz ki önce biz e, Brawl Pass'ı almıştık. Onun videosunu göndermişimdir. Şimdi kutu açılımı yapıyoruz. Zaten Corner Rafs'a geldiğim için artık biriktirmeyeceğim. Çıkar falan diye e, şey şüphem var. O yüzden e, şey yapmayacağım. Şimdi bakalım. Çıkmadı.
Bir şey çıkmaz hiç.
<gasps> Altı yazdım bakalım.
Altı.
Aa, aa Emz'in engelleme butonu. <laughs> Garipmiş ismi. Devam ediyoruz. Hayır, Corner Ruffs falan çıkar diye şeyim var. Ee, ilgim var. Bu yüzden Kaan arkadaşlar biliyor musunuz? İki tane büyük kutudan bir tanesinden Colette, bir tanesinden Gale çıktı. Vallahi gösteririm şimdi.
Bir şey çıkmasın ya.
Neden çıkmıyormuş?
E çünkü sende çok karakter var.
Çıkmıyor. Abi nereye ta uçuyorsun ya?
Bir şey çıkmıyor. Çıkmasın zaten. Sende çok karakter.
Tamam tamam sus sus tamam.
Aha.
Zaten sen otuz tane şeyin var. Bana bir kere çık. Aa gene yazdı.
Altı.
Üf. Hedef tahtasını hiç istemiyordum, çıktı ya. İstemediğim her şey çıkıyor bugün.
Çıkar.
Hadi be bir karakter. Ne olacak? <gasps> Frank! Frank! Yes be! Sonuncu destansım çıktı.
Frank'ın mı?
Frank çıktı evet.
Sana da artık bir şey
Hele şükür. Hele şükür Frank çıktı.
bir şey çıkmasın artık yani.
Çıkmaz çıkmaz çok zor. Frank çıktı mı artık çıkmaz bence. Aa, Nita'nın aksesuarı çıktı. Güzel. Çok istiyordum.
Bana ondan çıkmamıştı yani.
beş yazdı.
Beş yaz.
Tamam artık çıkmaz bence. Jeton katlayıcı falan alıyoruz. Jeton katlayıcılar çok iyi. Aa bir tane daha mega kutu.
Ondan kaç yazacak?
Bakalım. Açıyorum. beş.
Beş. Bir şey çıkmaz artık Frank.
Ya Kaan. Aa. Öf. Piper'ın ne aksesuarı geldi ya. Keşke yükseltmeseydim, çıkardı belki. Ama neyse onlar da iyi. Hem çok istiyorum aksesuar. Neden? Çünkü çoğu karakterin aksesuar eksik. İşte en garip Brawl Stars oyuncusu. Hadi. Hı. İnternet kötü herhalde.
Evet.
Gale! Gale! Gale!
Bana, bana da Çıktı.
Gale! Gale çıktı. Gale çıktı.
Bana da
Montaj Stars beni koyar mısın ya? Ya da neyse boş ver. Evet, bu kadardı.
bana da çıkmıştı Gale.
Arkadaşlar hemen karakterlerimi demek istiyorum. Hangi aksesuar çıktı onu göstereceğim. Nita'nın sahte kürkü çıktı. Bakın nasılmış. Nita'nın ayısı aldığı hasarı üç saniyenin yüzde otuz beş azaltan bir kalkan elde eder. Hmm, güzelmiş.
Kalkan şöyle yani.
Biliyorlar, biliyorlar Kaan. Hedef tahtası etkinleştirildiğinde Shelly'nin temel saldırısı daha dar bir alana yayılır ve daha uzak mesafeye etki eder. Ben bunu görmüştüm zaten. O çoğalmışlar. Emz'in çıktı. Emz'in bir tane var zaten. Emz etrafındaki tüm düşmanları geri iter ve beş yüz hasar verir. Başka Piper. Piper kendisi savunmak için yakınındaki düşmana bir atış yapıp yüz hasar verir. Ayrıca düşmanı geri püskür, püskürtür ve yavaşlatır. Hmm. Şimdi bir kerelik Frank'ı denemek istiyorum hemen.
Ben çağır.
Şurada tek hesap.
Ben çağır.
Çift çift oynayalım. Kaan'la oynayalım. Kaan gel.
Arkadaşlar bir de bende böyle bir karakter var. Dur. Sen beni varsın.
Hı, geldi Kaan Corner Ruffs aldı fakat ben hala alamadım.
Hmm, Gündür gündür.
Şunu yapamıyorum ya. Yapsam tamam derim. Hayır, onu oynamayacağız. Bunu oynayacağız.
Güzel.
Bir kere bakalım Frank oynayalım. Nasıl bir karaktermiş.
Bende de Frank var.
Tamam tamam hadi.
Bakın bende de Frank var.
Hadi ama Kaan. Kaan'ınki yedinci seviye.
İki tane.
<laughs> Birinci.
Çünkü birinci.
Tamam hadi Corner Ruffs seç.
Konrasın birinci.
Girelim. Hah, maça girdik. Benim internetim biraz kötü ya.
Benim de, benim de bitmez.
Nedense anlamadım. Bakayım. Ha, kendi internetim çünkü.
Benim de, benim bitmez internetim var yani kendi internetim bitmez.
<laughs> Hı, arkadaşlar girdim. Şey, interneti düzelttim. Oo, Frank iyi karaktermiş ha.
Frank'i mi?
Oynarken bir garip hissediyorum şu anda.
Yanımda da çıktı, bana da çıkmıştı.
Aa, özel gücüm biraz yavaş atıyormuş, evet. Arkadaşlarım çok yavaş atıyor demişti. Çık yavaş atıyormuş. Sonunda sonuncu destansım çıktı ya ve de Gale çıktı.
Ama bana da çıkmıştı önceden.
Frank çok güçlü olduğu için ben istiyordum. Ne ara öldünüz kardeşim ya?
Ölürler onu.
Aa, yukarıdaki o Colette'li X D vardı ya. O ben onunla bir ara maça girmiştim. İnternetim çok kötü. İnternet.
Balık.
Kazandık. İnternetim kötü benim.
Anlamadım. Şimdi de Gale dedeyi deneyelim.
Bakalım Gale dedemiz nasıl bir karaktermiş.
Hemen Gale'ı seçelim ve ikinci kromatiğim bu.
Benim de kromatik.
Fakat seçim ha.
Bakın bende de var. Oba tatlı yavrum.
Yavrum diye biz aynı kişiyiz zaten.
Evet ya. Kuru, kurutuyoruz. Kurutma amca de.
Tamam hadi hadi. Hadi bir şey ol sen de. Bir şey ol ama bir şey.
Konuma sordum. Aa, bakın kupam çok fazla.
Heh.
Yeni geçtim kupamda.
Girdik. Benim internetim kötü arkadaşlar, anlamadım. Kanki çok iyi fakat bende mi sıkıntı var onu bile anlamadım. Çekmiyor belki. Çok bakın çok kötü.
Aa, ben bende de oldu.
Bunun için çok özür dilerim.
Güzel mi?
Ay atıyor ya böyle, çok rahatlıyorum.
Benim bir videoyu durdursana.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Aa, orada Byron var. İnternete baktık da. Gel. Byron ölsün. Aa, Sprout varmış. Sprout, Sprout, Sprout. Hayır, kazanmayacak o. Aman dövemez beni.
Aman öldürürüm.
Dövemez. <gasps> Öldüm.
Do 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 do.
Du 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 du. Aa.
Ah.
Ama Gale'de de güzelmiş. Burada deneyemedik. Neyse üçüncü olduk.
Kupa aldım. Kupa aldım.
Kaan bir de ben bunların...
Aa, aklıma bir şarkı geldi. İlk kupa aldım, gaza bastım.
He, çok saçmaymış. Şimdi hemen arkadaşlarımızı yükseltelim. Yani bunları. Bayağı param var. İstediğim...
Benim dostluk maçı, dostluk maçı oynayalım mı?
Dur dur dur. Ay. Tamam oynarız. Daryl'ı sekiz yaptım. Colette'i direkt yaparım. C- Jackie kaç saattir bekliyor. Jessie ve Barley kaldı. Bunlar kaldı. Evet bu kadardı arkadaşlar.
Ben, ben gratis.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.